Hepinize merhaba arkadaşlar, ben adım Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte Aşiyan Müzesi'ni gezmeye gidiyoruz. Bildiğiniz üzere Aşiyan Tevfik Fikret'in doğma evidir. Ve Tevfik Fikret'in de o eserleri olmak üzere birçok kişinin daha eserleri vardır. Şimdi gemimiz Aşiyan Sarayı'na gidiyor. Bir 5-10 dakikalık bir yürüme mesafesinden sonra Aşiyan Müzesi'nde sizlerle birlikte buluşacağız. Ve size orayı detaylı bir şekilde gezeceğiz. Ayrıca Aşiyan Müzesi Servet-i Fünuncuların da ev sahipliği yapmıştır aynı zamanda. Orada varmışlardır arkadaşlar. Hava çok soğuk, üşüyorum. Bu rüzgarlı havada size video çekiyorum. Lütfen değilim evinin arkadaşlar. Mart kapıdan baktırır kaçmak gerekiyor. Arkadaşlar üstüme yağmurluk giydiğime pişman oldum. Hava 15 derece diyordu ama 20 derece falan arkadaşlar. Ya kış ayı Şubat olur ama Şubat yaz ayıydı. Tam tersi Mart'ta yerlerini değiştirdiler herhalde. Çok soğuk hava. Ama buna rağmen size Aşiyan Müzesi'ni gezdireceğiz. Kanala abone olun. Arkadaşlar şimdi gemimizden indik. Şimdi Aşiyan Müzemize doğru ilerleyelim. Arkadaşlar şimdi geldik. İçeri gireceğiz. Hadi gelin geçelim. Arkadaşlar şimdi Aşiyan Müzemizin içerisindeyiz. Burada bir tane abi var. Çok gerçekçi duruyor. Yani. Arkadaşlar bu Tevfik Fikret'in yazı yazma yeri. Yani çalışma masası. Arkadaşlar bu da o dönemin kıyafetleri böyle. Bildiğiniz Sherlock Holmes gibi takılıyorlarmış. Şuradan şuraya bakabiliyorum. Burayı. Burada yine bir kıyafetimiz var. Şurada da kılıç var. Kılıç detayı. Burası giyinme soyunma odası. Burada da madalyonu var arkadaşlar. Madalyon hediyesi var. Burada işte rozetler. Arkadaşlar ev çok büyük. Tablolar falan. Yani bayağı güzel bir ev.
Yukarı katı çıkalım. Arkadaşlar manzara, yani camı böyle klasik. Şimdi manzarayı da göstereceğiz çıkışta ama ilk önce yukarı katı çıkalım. Yukarı katı çıkıyoruz. Arkadaşlar burası da yani banyo. Arkadaşlar burası da ikinci odası.
Veli için görüyor musun işte akıl var, mantık var. Veli için şey çok.
Tevfik Fikret'in altında Arapça Tevfik Fikret diye Fikret yazıyor. Burada zaten mühür falan var. Makaslar var. O dönemde makaslar çok büyük belli. Arkadaşlar Tevfik Fikret minder koymuş. Keyfine düşkün. Yani çok düşkün bir abimiz. Arkadaşlar burası da Tevfik Fikret'in odası. Böyle yatak şey var. Yatağı. Güzel. <laughs> Yatmış halde gösteriliyor. Burası manzarası çok güzel ya. Koskocaman İstanbul Boğazı'na bak. Burada da eşyalarını sakladığı dolabı var. Burada da Atatürk portresi var. 2004'te hatta çizilmiş sanırım. Faras Atlantis tarafından. Burada fesi var, başlığı. Burada zaten fotoğrafları var. Sandalyesi de var. <laughs> Yani o da gayet şık, güzel. Ben de böyle güzel bir odaya sahip olsam ben de böyle güzel şeyler yazardım. Şu oda var ya. Arkadaşlar Tevfik Fikret ve eşi Nazmiye Hanım. Bu da Tevfik Fikret'in oğlu Haluk. Arkadaşlar şimdi en alt kata iniyoruz. Ayağımda galoş var, kayıyor ya. İnşallah düşmem. Bam bam bam. Arkadaşlar üçüncü odamız olan en güzel odadır. Kendi eşyalarını sakladığı Tevfik Fikret'in. Böyle burada. Hatta burada gramofon diye yanlış bilmiyorsam eski bir şey. Arkadaşlar burada da bayağı Tevfik Fikret'in böyle kitapları var. Şöyle göstereyim. Bayağı fazla kitap sever. Kitap kurdu denir daha çok. Hem yazmış hem de okumuştur. Arkadaşlar şimdi odayı geniş gösterelim size. Arkadaşlar şimdi yemek odasına geçelim.
O dönemlerin kaşıkları böyleydi. Şık porselen tabaklar. Tahta masa, tahta sandalye. Çok güzel. O dönemlere ait burada. Böyle avizesi de çok güzel. Burada da ayva fotoğrafı var. Sonra çiçek fotoğrafı ve elma fotoğrafı var. Şerbet anlatıyor herhalde. Yağlı boyayla yapılmış bir sanat. Burada da bu tarafta da var böyle. Arkadaşlar öyle kötü gözüktüğüne falan bakmayın. Bu dönemde, yani o dönemlerde bu yemek tabakları yani lüks sayılır. Arkadaşlar yalnız kaşıklara dikkat edin, çok farklı, ince çubukları bak. O kaşıkları göster oradaki. İnce değil mi? Buradaki kaşıkları göster. Bu da bir sonraki dönemden kalma. Aralarındaki fark bu. O dönemde de hala <laughs> yani aynı bir şey değil. Arkadaşlar ev çok iyi dekore edilmesine rağmen çok basık geliyor bana evin tavanı. Hani böyle nasıl desem dar ama büyük ama dar. Burada da bir oda var. Gelin bakalım. Burası da daha açılmamış restorasyon herhalde. Arkadaşlar biz mutfak kapalı demiştik. Burada güvenlik abiden rica ettik. O da bize göstermemiz için açtı. Çok ilerleyemiyoruz yani çökme ihtimalinden dolayı burada. Şöyle burada da şeyler var. Yani burası hani tabakları yıkadığımız yer var ya. Burası böyle bir yer. Arkadaşlar bu da mevsim buzdolabı mahzen. Burada da tablolarımız var. Arkadaşlar burada da ocak vardı. Böyle. Arkadaşlar bu tablodaki görseller mutfağın ve diğer odaların eski halleri. Arkadaşlar şurada gördüğünüz cam Sokrates'in camıdır. Gelin geçelim. Arkadaşlar burada o dönemin çamaşır makinesi. Buraya çamaşırları koyuyorlar. Buradan ateş yakıp çamaşırları kaynatıyorlar. Burada da çamaşırlarımızı duruluyorlar. Şimdi daha demin bir bilgi daha öğrendim ben. Bu çamaşırları yıkamak için evde kullandığımız deterjanı burada soba borularında işte odunu yaktıkları zaman o şu şeyler burası açılıyor. Oradan oluşan şeyler şurası şöyle. Burada olan şeyleri alıp kömür gibi hani ufak tozları oraya koyuyorlar arkadaşlar. Hani yıkamak için çamaşırları, o deterjanı işte buradan alıyorlarmış. Odunların külünden yani. Artık normal yüzler nasıl? Arkadaşlar şimdi çalışma odasından yukarıda bir köprü var bağlantılı. Oradan karşıya geçerek okula gidiyormuş. Hani öğretmen olduğu için aynı zamanda. Sonra da evine tekrar geri gelebiliyormuş o köprüden. Okula gidip gelebiliyormuş. Çok kolay aslında. <laughs> Arkadaşlar şimdi Tevfik Fikret'in evini gezdik, bitirdik. Boğaz manzarasıyla birlikte videomuzun kapanışını yapalım artık.
Çok güzel bir manzarası var. Arkadaşlar burası bahçesi. Hadi. Arkadaşlar demin bahsettiğim okulu daha net görebilirsiniz. Arkadaşlar buranın manzarasını Yıldızlı ve Mecidiye Kasrı'nın manzarasını ne kadar benzediğiniz farkında mısınız? Arkadaşlar bu mükemmel manzarayla sizi uğurluyorum. Arkada Beylerbeyi Sarayımız var. Tarih mekan içinde mekan, tarih içinde tarih. Kanalıma o zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açın. Görüşürüz.